Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim el kerim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Bismillahi hayril esmâi, bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semî'ul alîm. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevlâ ve ni'men nasir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, bugün ellerimizi yüce dergahına açtık, kapına geldik, bizi kapından boş çevirme Rabbimiz. Allah'ım, şimdiye kadar yaptığımız ve yapacağımız bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah-ı izzetinde kabul eyle. Şüphesiz biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca sana dua ederiz, senden yardım dileriz. Rabbimiz, inayetini bizden esirgeme. Allah'ım, bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan dolayı pişmanız. Kapına geldik, mağfiretini, rahmetini, merhametini istiyoruz. Bizi bağışla, günahlarımızı, kusurlarımızı affet. Bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle. Ya Rabbel Alemin, her şeyi yoktan var eden ancak ve ancak sensin. Kün feyekün emrinle bütün kainatı, bütün mevcudatı yoktan var eden sensin. Her şeye hakim olan sensin. Allah'ım, Rahman isminle sana niyaz ediyoruz. Bize dünyada ve ahirette merhamet eyle. Bizi sevdiğin kullar arasına ilhak eyle. Ya Rabbel Alemin. Rahim isminle sana niyaz ediyoruz. Ahirette bütün kusurlarımızı, günahlarımızı bağışla. Hesabını kolay veren müminlerden eyle bizleri. Cennetinle, cemalinle müşerref olan kullarından eyle bizleri. Ey mülkün sahibi, melik olan Allah'ım, bize dünya ve ahirette güzellikler ihsan eyle. Verdiğin bütün nimetlerin hayırlısını bize ihsan eyle. Verdiğin bütün nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri.
Ey bütün noksanlıklardan münezzeh olan, El-Kuddus olan Rabbimiz, sen bütün kusurlardan münezzehsin. Kusurlarımızı bağışla, bize merhamet eyle Allah'ım. Ey her türlü tehlikelerden selamete çıkaran, Esselam olan Rabbimiz, Selam isminle sana niyaz ediyoruz. Bütün, bizim bütün sıkıntılarımızı, dünya ve ahiretteki bütün sıkıntılarımızı gider, bizi selamete erdir Rabbimiz. Ya Rabbel Alemin, güven veren, emin veren, emin kılan, el mümin olan ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Bizi dünyada emin içinde kıl. Yerden gelecek bütün afetlerden, gökten gelebilecek her türlü kötülüklerden, afetlerden bizi el mümin ismi şerifin hürmetine muhafaza eyle, bütün sıkıntılardan muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, her şeyi görüp gözeten, her varlığın yaptıklarından haberdar olan, el müheymin olan Yüce Rabbimiz, El-Müheymin ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Bütün kusurlarımızı, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün günahlarımızı bağışla. Bizi merhamet eyle, bizi bağışla Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, İzzet sahibi, her şeye galip olan, karşı gelinemeyen, El-Aziz olan Yüce Rabbimiz, El-Aziz ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Bütün müminleri yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle Allah'ım. Birlik ve beraberliğimize kasteden bütün düşmanlarımızı kahru perişan eyle. Bizim izzetimizi, şerefimizi daim eyle. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Muhabbetimizi daim eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, azamet ve kudret sahibi, dilediğini yapan ve yaptıran, hükmüne karşı gelinemeyen, el-cebbar olan Yüce Rabbimiz, şu anda bütün mümin beldelerde, Müslüman beldelerde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize sen inayet eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, yıllarca Müslümanlara zulmeden bütün kafirleri El-Cebbar ismi şerifinle kahru perişan eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, ey büyüklükte eşi bulunmayan, benzeri olmayan, el mütekebbir olan Yüce Rabbimiz, El Mütekebbir ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Bizler senin kulunuz, biz aciziz, bizleri sen yarattın, her türlü nimetleri bize bahşettin. El mütekebbir olan Yüce Rabbimiz, bizi her daim bütün kötülüklerden, günahlardan, kusurlardan, fitne ve fesattan, şeytanın vesveselerine uymaktan, nefsimize uymaktan, bizi her türlü kötülükten muhafaza eyle Allah'ım. Ey yaratan, her şeyi yoktan var eden, Varlıkların geçireceği halleri takdir eden El-Halik olan Yüce Rabbimiz, El-Halik ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Rabbimiz bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Dünyada hayırlı güzel bir ömür ihsan eyle. El-Halik ismi şerifinle geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimize hayırlı, bol bereketli rızık kapıları ihsan eyle. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin hastalarına Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle. Huzuru olmayanlara huzur ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Her şeyi kusursuz yaratan, mütenasip, uygun bir şekilde yaratan, El-Bari olan Allah'ım, El-Bari ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Bize güzel bir ahlak ihsan eyle. Bize Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanmayı bize kolay eyle Allah'ım. El-Bari ismi şerifinin sırlarına hepimizi mazhar eyle Allah'ım. Varlıklara şekil veren ve onları birbirinden farklı yaratan, El-Musavvir olan Yüce Rabbimiz, El-Musavvir ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Her şeyi mükemmel ve kusursuz bir şekilde sen yarattın ve her şeye hükmeden ancak ve ancak sensin Ya Rabbel Alemin. El-Musavvir ismi şerifinin bütün sırlarına hepimizi mazhar eyle Ya Rabbel Alemin. Kusurlarımızı, hatalarımızı bağışla. Bizi sevdiğin salihler zümresine, müttakiler zümresine, müminler zümresine ilhak eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Bütün dualarımızı, ibadetlerimizi, zikirlerimizi, tesbihlerimizi hepsini dergah izzetinde kabul eyle. Tevbelerimizi kabul eyle Allah'ım. Şüphesiz dualarımızı kabul edecek olan, dualarımıza icabet edecek olan ancak ve ancak sensin. Rabbimiz bütün dualarımızı kabul eyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.